Zengin olmak ister misiniz? Kim istemez ki? Tabii neye göre zengin, kime göre zengin? Ama 3 isim var ki bence gerçekten zengin. 1. Amancio Ortega, bir İspanyol. Osman Kibar, bir Türk. Hamdi Ulukaya, bir Türk. Ve bunlar gerçekten zenginler. Nasıl mı? Hoş geldiniz. Şimdi Forbes dünyadaki en itibarlı zenginleri sıralayan kurumlardan bir tanesi. Ve Forbes diyor ki dünyanın en zengin 3. Türk'ü Osman Kibar. Kim bu Osman Kibar? Osman Kibar'ın hikayesine geleceğiz. Ondan önce Hamdi Ulukaya'yı bir tanıyalım. Hamdi Ulukaya Uludağ Ekonomi Zirvesi'ne çıktı. Bundan yanılmıyorsam 5 yıl önceydi. Açıklama bölümünde videosu var. Dedi ki ben yoğurt işinde varım dedi. Ve çok güzel bir başarı hikayesi anlattı. Sonra da dünyanın en iyi, en başarılı yoğurt firmasının sahibi oldu. Chobani'nin. Chobani'nin sahibi oldu ve gerçekten de geldiği yeri hazmetti. Ulukaya girişimcilik sistemiyle yeni işe başlayanlara veya başlamış için tutturmaya çalışanlara, ki açıklama bölümünde linkini bulursanız, destek oluyor. Yani kendi zengin olduktan sonra değişmedi ki görüntü olarak bayağı bir değişti ama yürek olarak değişmedi. Tabii bir boşandı, yeniden evlendi falan ama evlendiği hanımefendi de bir yabancı. Şu anda aynı zamanda dünyada aşçılık yönünde veya yemek alanında, gastronomide gelişmek isteyen insanlara fon sağlayan bir insan ki ikisi de gayet güzel insanlar. Hamdi Ulukaya'nın hikayesi aşağıdaki videonun içinde var. Dönelim Amancio Ortega'ya. Amancio Ortega inanılmaz bir insan. Dünyanın en zengini olmayı iki kere başardı. 2017 Ekim'inde yanılmıyorsam, daha önce de bir Mayıs ayında Bill Gates'te geçip zirveye oturdu. Amancio Ortega ne yapıyor biliyor musunuz? Zara'nın sahibi. Bu bir Zara reklamı değil, merak etmeyin. Ama Amancio Ortega fakir başlıyor. Hatta babası o kadar da zengin bir insan değil. Bu kıyafet getir götür işinde ama sonradan terziliği öğreniyor ve zamanla eşiyle birlikte çok güzel bir fikir buluyor. Diyor ki ya diyor bu moda haftalarında baba markalar, güzel markalar kıyafet çıkarıyor ya. Biz de 2 hafta içerisinde ben kopyasını <laughs> diyelim, çakmasını raflara çıkaralım. Çirkin mi aslında, hırsızlık mı? Evet. Tutuyor mu? Evet. Ve Amancio Ortega sıfırdan gelip dünyanın en zengin insanı oluyor. Bill Gates'i de geçiyor. Şu an 7. yanılmıyorsam Forbes listesinde. Bu büyük servetini yaparken başarısının bazı sırları var zengin olmasının. Bir, Patronlara ve yöneticilere güvenmiyor. Hep alttaki çalışan, mağazadaki çalışan insanlara gidiyor ki ne sıkıntımız var? İşler nasıl gidiyor? Siz şikayetçi misiniz? Müşteriler neden şikayet ediyor? İki, özel hayatını ortalığa atmıyor. Yani ben zengin oldum diye şov yapacağım diye saçma şeyler yapmıyor. Türkiye'de zengin görürsünüz. Kendisi falanca iş yapar. Onun başlangıcında benim servetim bu diye motorla bilmem neyle saçma sapan gösteriler yapar. Bu öyle değil. Amancio Ortega zenginliğini devam ettirmenin yolunu da buluyor. Emlağa yatırım yapıyor vesaire. Peki bütün bunlar olurken yoğurt gibi basit bir şeyden zengin olan bir insan var değil mi? Yoğurt her gün gördüğümüz bir şey. Nasıl Hamdi Ulukaya farklılık yaratıyor? İzle aşağıdaki videodan. Amancio Ortega başkaları kıyafet satıyorken aynısını alıp her gün görünen yoğurt gibi o kıyafeti alıp nasıl satıyor? Onu ben anlatayım size. Çok ilginç bir fikir geliştiriyor. Diyor ki moda dünyası iki parça kıyafet çıkarır. Yani iki parti. Bir ilkbahar, yaz yakındır çünkü. Sonbahar, kış. Diyor ki hayır diyor, ben sürekli her ay yeni yeni kıyafetler çıkarayım Zara'nın raflarında. Ve hemen eskiyenleri de indirime sokup hızlıca raftan eriteyim. Bu yöntemi ondan sonra bütün büyük markalar benimsiyor. Artık sırf senede iki kere kreasyon değişikliğine gitmiyorlar. Bu bir fikir. Zengin olmanın baş fikri. Yenilikçilik. Olanı al, değiştir, yeniden koy. Erhan Erkut Hoca'ya selamlar olsun. Ve geldik Osman Kibar'a. Şimdi Osman Kibar ne yapıyor? Osman Kibar Türkiye'de çıkıyor yola. İzmir doğumlu bir değerli insan ve zenginler listesinde 2.8 milyar dolarla şu an Türkiye'de 3. sırada olması gerekirken maalesef Forbes'un listesinde gözükmüyor. Çünkü Türkiye'de değil. Pfizer onun zekasını fark ediyor ve onu alıp kendi ülkesine taşıyor. Şu an Türkiye'de değil dediğim için Amerika'da olduğunu maalesef anladınız. Pfizer'in kuluçka sisteminden kendi fikrini ortaya çıkartıyor. WNT denilen, yani VNT denilen bir sistemi var. Geliştirdiği bütün tıp sistemi bunun üzerine aldığı patentler. Bu ne? İnsan vücudunda VNT kök hücrelerin neye dönüşeceğine karar veriyor. Yani senin vücudunda bir kök hücre var. Kök hücre nakilleri falan vardır. Kanser hastaları bilirsiniz. Sen bunun vücudunda neye dönüşeceğine öyle karar veriyorsun. Ve bunlar aynı zamanda yaşlanmayı vesaireyi de kontrol ediyor. Ve eğer sen vücudun belli yerlerinde pırıl pırıl <laughs> olan yerlerindeki kök hücrelerle oynayabilirsen sadece binde 15 dozla saçı %10 arttırabilirsin. Kelliye çözüm bulan insan. O kadar iyi gidiyor ki Forbes yaşlanmayı tersine çevireceğini iddia ediyor. Forbes dergisi o kadar güveniyor. Büyük ortakları var. Biyomedikal alanında ve tıp alanında büyük bir ortağı var zaten. O ortağı sayesinde birçok gelişmeyi yapıyor. Birazdan anlayacaksınız niye bu ortaktan falan bahsettiğimi. Çünkü zenginliğin sırrına geleceğiz. Üçünün de konuşmalarında bir sır geçiyor. Yani maddelerle.
Her şeyden önce bu ortayla birlikte geliştirilip aldığı patentler tamamen kıkırdak dokuların yenilenmesi, vücuttaki kanserli dokuların azalması. Çünkü kanserli dokunun çoğalması da bir başarıdır kendi çapında. Niye çoğaldığı hepsinin hikayesi var. İzlersiniz. Çünkü kendi üstünde bir belgesel de var bu arada. Ve Osman Kibar bu zenginliğini belli bir yere getirmesine rağmen bir başarısı var. Henüz ürettiği hiçbir şey yok. Hepsi test aşamasında. 1,5-2 yıl içerisinde muhtemelen hepsi ilaç olarak çıkacak ama. Peki <laughs> Osman Kibar parayı nereden buluyor? Büyük yatırımcılarından mesela IKEA grubu Osman Kibar'a para yatırıyor. Birçok zengin insan gelip destekliyor, fonluyor. Ve <laughs> dünyada en zengin 3. Türk sıralamasına geçiyor. Birçok Türk var tabii ki de bir şey diyemiyoruz şimdi. Bizim Osman Kibar'da gördüğümüz, Hamdi Ulukaya'da gördüğümüz ve Amancio Ortega'da gördüğümüz başarının sırrı şu. Bunlar bazı şeyleri biliyorlar ve iyi kullanıyorlar. Bir, ekip yönetimi. Ama ilk önce ekip olmayı başarıyorlar. Yani ben zengin olacağım, dur fikrimi kimseye söylemeyeyim demiyor. Gidip onu bilen adamı buluyor. Çok zekiler. Amancio Ortega da aynı şeyi yapıyor. Hamdi Ulukaya da aynı şeyi yapıyor. Hikayelerini dinlerseniz. İki, bir yerde çalışırken bir yandan da kendi projelerine odaklanıyorlar. Pes etmiyorlar. Hayatları hep başarıyla gitmiyor. Üç, burası çok önemli. Proje yönetimi nedir'in eğitimini alıyorlar. Proje yönetimi nedir biliyorlar. Ve dört, Hamdi Ulukaya bunu çok iyi yapıyor. Mevcut olan sistemi gidip bulup iyileştiriyor. Sıfırdan sistemle uğraşmıyor. Aynen Amancio Ortega'nın yaptığı gibi zengin olmak için. Başkaları üretiyor. Ben daha iyisini nasıl yaparım diyor. Aynen WhatsApp'ın hikayesi gibi ve aynen Google'ın hikayesi gibi olanı daha iyi hale getiriyorlar. Aynı <laughs> zamanda Hamdi Ulukaya da fabrikayı bulup geliştirdiği gibi bildiğimiz yoğurdu da alıp daha iyi nasıl yaparım diyor. Ve tüm bunların içerisinde son bir sır kalıyor. Zenginliğin son bir sırrı. Kesinlikle ve kesinlikle kendi paralarını daha az riske atıyorlar. Kendine inanacak insanlar buluyorlar. Siz bunları yapabilir misiniz <laughs> bilmiyorum ama umarım zengin olmak için mevcut olan bir şeyi sağa sola bakıp geliştirmenin yolunu bulursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Açıklama bölümündeki linklere çok dikkat edin. Çünkü zenginliğin sırrı bu insanların, bu üçünün hayatında. Son bir tavsiye. Dünyanın en zengin 10 Türk'ü ve dünyanın en zengin 10 yabancı insanı, yani <laughs> dünya insanının aşağıda linkleri var. Bir bakın bakalım onlar nasıl zengin olmuş. Hikayelerini bir araştırsanıza.